Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda canlı yayındayız ve canlı yayında bir futbol bulmacası yapacağız. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Bu videoyu izleyen siz, YouTube izleyicilerim, size sesleniyorum. Siz de benimle beraber aynı anda bu bulmacayı çözebilirsiniz. Cevaplarınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Chat de aynı şekilde, Twitch chatim. Siz de benimle beraber bunu yapabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle açacağım. Ee, şuradan bir ayarlama yapayım. Siz bu arada Instagram hesaplarımı vesaire hepsini takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bulmacamıza yavaştan başlıyoruz. Bu bulmacayı yabancı bir YouTube kanalından aldım. Onların da e, şeyine bakmayı unutmayın. Linkini bırakacağım. O adamlara da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır mısınız? Bence hazırsınız. Bence hazır olmanız lazım. Haydi bakalım. O zaman bulmacamıza başlayalım. Abicim görüyorsunuz böyle bir bulmaca. Burada ülkelerin, yani takımlar, şöyle söyleyeyim bir dakika toparlayacağım. Takımları içindeki futbolcuların ülkesinden tahmin etmeye çalışacağız. Haydi bakalım başlayalım. on beş saniyemiz var. Forvet Portekizli. Ee, McKennie mi şu Amerikalı olan? Hollanda diyor. Türk olması, bu Juventus. Ama Hollanda yerine Türk koysaymış keşke. Bu Juventus. Belli. Çok belli. Evet, chatten de Juventus diyen var. Ben aslında chat'i kapatayım şeye. Kayda kapatayım çünkü siz ekranlarınızın başında izlerken hani görmeyin, siz de güzel bulmacanızı çözebilin diye. Chat'i şu anda kapattım yayına, şey kayda. Konuşamıyorum ya. Evet, bu Juventus'muş. İkinci takım sol kanat İngiliz, sağ kanat Sterling sol kanat, sağ kanat Mahrez. Ee, City mi ya bu? City sanki ama. Belçika, evet evet City. City, Manchester City. Evet City. Bu da basit abi. Bu da basit. Bu da güzel. Bu da güzel. Bana böyle şeylerle gelin. İşte böyle. Güzel abi, güzel. Aferin, bak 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 nasıl bildik ya. Chat de biliyor bu arada her zaman ha. Çok basit yazmışlar. Evet. Ee, burada kaleciden dolayı ben tabii ki tabii ki ne diyorum? Şu Paris Saint-Germain değil sanki ama. Lan Neymar var. Neymar Brezilyalı. Neymar ofansif orta sahaya koyduysa Paris Saint-Germain. E tamam o zaman Paris Saint-Germain, evet. Di Maria koydu sağ kanada. E tamam evet, Paris Saint-Germain doğru. Yani. Yani hani. Neymar'dan dolayı Neymar'da Neymar'ı sağ kanatta veya sol kanatta görmeyi bekliyordum. Neyse olabilir. Olabilir abi. Devam. Bakıyoruz. Sağ bek Amerikalı. Ha, forvet şey. Ben de bu arada Twitch chatine bakmıyorum arkadaşlar. Fransız, Fransız. Kim lan bu? Oğlum ben bunu bulamıyorum. Bu ne lan? Yok, bu gelmedi bende. Bu gelmedi. Barcelona. Ulan ben ne kadar malım. Dest değil mi sağ bek?
Ama Messi forvet değil ya. Messi forvet değil abi, kusura kalmayın yani. Evet, bu Alman, Alman, İsviçreli, İsviçreli forvet de şey tabii ki Borussia Dortmund. Belli. Net yani bu artık. Bu bayağı net. Borussia Dortmund olduğu çok belli. Bürki var kalede falan. Yani evet. Gel abi gel, Dortmund çıksın. Ya böyle bu arada daha fazla futbol bulmacası yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Bence güzel oluyor, zevkli oluyor. Araya bazen arkadaşlar her gün Rebuild ve P E S böyle uğraştırıcı video atmak benim için de çok zor. Kanala her gün video atmam için böyle şeyler de arada çekmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Yani bazen eleştiriyorsunuz ama ona cevap vermek istedim. Şimdi İngiliz var. Sağ kanat Amerikalı. Amerikalı sağ kanat. Amerikalı sağ kanat. Pulisic olabilir. Marquinhos şey, evet Chelsea. Şeydeki Brezilya neydi? Benim hep aldığım Thiago Silva değil mi? Chelsea son anda geldi var ya, son anda. Evet. Zor soru olsa keşke yazmışlar chatte. Oğlum siz hepiniz canavar gibisiniz ya. Bilirsiniz, biliyorsunuz o yüzden. Ben bazen zorlanıyorum. Inter. Inter bu, direkt Inter. Direkt. Sağ kanat Aşraf Hakimi. Belli yani. Lukaku ile şey. Lautaro Martinez. En bilindik takımlardan yaptıkları için böyle. Mesela bir Sevilla'yı sorsalar zor biliriz. Ki Sevilla da bilindik hani, anladın mı? Ya da bir Real Sociedad sorsalar mesela orada Oyarzabal falan var ama. Gerçi biz yine biliriz ya. Bence biz FIFA oynadığımız için arkadaşlar bunlar bize şey geliyor hani artık ezberlemişiz yani hani. Anladın mı? Ondan dolayı olabilir. Evet. Kalede bir yine bir İsviçreli. Bu Mönchengladbach değil tabii ki. Çok Hollandalı var. Kalede ben Sommer'den neyse dur. Çok Hollandalı olduğundan dolayı e, millet P S V demiş. Zahavi evet. İsrail doğru. P S V doğru. P S V. Zahavi'den dolayı. Zahavi de var ya, takipçiyi kastı sosyal medyada, ondan sonra kaçtı. Ne değişik bir adam bu Zahavi ya. Fener'e geleceğim falan diye. Fener'e gelseydi iyi olurdu. Yani Fener'in şu an adam akıllı forveti yok. Evet, sol kanat öyle, İngiliz falan, İspanyol, Manchester United mı diye sormak istiyorum mesela. Manchester United mı acaba? Lazio diyen var. Yok lan. Lazio değil. Crystal Palace mı? Olabilir. Crystal Palace. Bak zorlar geldi, bilemiyorsunuz chat. Hani daha zor gelse diyordunuz. Bak ben de bilemedim. Daha zor gelsin. <laughs> Evet, zorlar gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bakalım bir sonraki takım ne olacak? Haydi bakalım. Bekliyoruz şu anda, kadroyu gösteriyor bize. Evet, hala bitti mi lan?
Ha yok, devam ediyor, tamam. Çok Arjantinli var. Ee, bu Arjantin takımı, biz bunu bilemeyiz ya. Bu Arjantin takımı falan herhalde. Çok Arjantinli var. Bilmiyorum ki. Yorumlara yazın, bilen var mı? Boca Juniors, River Plate falan diye. Boca Juniors olsun. River Plate çıktı bak. Boca yazıyordunuz. River Plate çıktı. Ya. Bak Luis Suarez sağdaki Luis Suarez. Eh seni be. Şimdi de milli takımlara geçtik arkadaşlar. Bu göreceklerinizin hepsi milli takım. Haberiniz olsun. Ee, baktığımız zaman burada Roma, Milan, Milan, İtalya mı? Kalede Milanlı varsa İtalya. Yani net bu. İnanılmaz net. Çok net ama. Bak bayağı net. Bak böyle böyle net değil. Evet, İtalya. İtalya. Güzel. Bakalım bir sonraki milli takım ne olacak? Hemen bilmeye çalışacağım. Bunun süresi çok fazla ya. Yani süresi daha düşük olabilir. yirmi saniyede bilmek kolay oluyor. Liverpool, Liverpool, Brezilya. Paris Saint-Germain, Neymar. Sağdaki kim olabilir? Richarlison falandır. Sağda. Brezilya abi. Arthur Martur var işte. Tamam, Brezilya. Brasil. Na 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 na. Na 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 na. Brezilya. Brazil. Na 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 na. Haydi bakalım. Olimpik Lyon, Hollanda. Hollanda. Ama dur, Liverpool'lu ofansif orta saha. Aa, Liverpool'lu ofansif orta saha kim ki? Wijnaldum'u mu koymuş ofansif orta sahaya? Hollanda, tamam. Yani ofansif orta sahada Wijnaldum birazcık garip açıkçası ama tamamdır yani. Tamam. Hollanda aynen. De Ligt falan filan, tamam. Çilesen ya da Silesen diye mi okunuyor acaba? Öyle mi acaba? Evet, geldik. Bayern, Juventus. Hmm. Polonya. Lewandowski ileride. Kalede de Szczesny. Polonya. Çok net. Çok çok net arkadaşlar. İnanılmaz net. İnanılmaz. Aynen öyle. İnanılmaz net chat. Chat bayağı şey ya. Chat hepsini biliyor ama bak orada bir Crystal Palace falan bilememiştik. Ben dahil kimse bilememiştik chatten. Birkaç kişi yazmıştı. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım bundan sonra karşımıza kim çıkacak? Leipzig, Wolfsburg, Hanzo, Hoffenheim, Augsburg ya.
Leipzig'te kim vardı? Belçika olduğunu sanmıyorum. Belçika olsa City olurdu. Yok abi bu. Ne bu? Avusturya mı? Avusturya evet. Kanada değil oğlum, Kanada. Kanada değil. Yani güzel bir bence quiz videosu oldu. Hepiniz böyle chat'teki herkes, e, bilmiyorum YouTube'da videoyu izleyenler ne düşünüyor ama chat'teki herkes çok kolay dedi. Demesine rağmen, bu kadar kolay diye söylenmesine rağmen birkaç tane bilemedik. Siz kaçta kaç yaptınız arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı kesinlikle unutmayın. Kaç tane bilemediğiniz oldu? Bunu bekliyorum yorumlarda. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Böyle videolar arada gelecek. Ee, başka ne diyeyim abi? Instagram'ı takip etmeyi unutmayın ve hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.